Nutuk. Seslendiren Doktor Tamer Akça. 231. Bölüm.
Başarısızlığa uğratılan büyük bir komplo. Şimdi saygıdeğer efendiler, isterseniz size büyük bir komplo konusunda bilgi vereyim. 1924 yılı Ekim'inin 26. günü geç vakit 1. Ordu Müfettişi'nin müfettişlikten istifa ettiği bildirildi. Müfettiş Paşa'nın Genelkurmay Başkanlığı'na verdiği istifa yazısı şudur. Genelkurmay Başkanlığı'na. Bir yıllık ordu müfettişliğim boyunca gerek teftişlerim sonunda verdiğim raporların ve gerekse ordumuzun yükseltilmesi ve güçlendirilmesi için sunduğum tasarıların dikkate alınmadığını görmekle üzüntü ve endişem çok büyüktür. Üzerime düşen görevi milletvekili olarak daha büyük bir vicdan rahatlığı içinde yapacağıma tam inancım olduğundan ordu müfettişliğinden ayrıldığımı bildiririm efendim. Milli Savunma Bakanlığı'na da bildirilmiştir. Kazım Karabekir 26.10.1924. Bu görevden ayrılma yazısının altında renkli kalemle şunlar yazılıdır. İstifayı kabul etmediğimi bildirdim. Düşüncesinde direndi. Yarın yasama görevine döneceğini bildirdi. Bu satırların altında imza yoktur. Fakat Genelkurmay Başkanı tarafından yazıldığı anlaşılıyor. Bu satırların altında da kırmızı mürekkeple yazılmış şu notlar vardır. Verilen rapor ve tasarıların hepsini göreyim. Bunların hangi maddeleri için neler yapılmış, hangi maddeleri yapılmamış, onları da dosyaları ile birlikte göreyim. Bu notların altındaki tarih 28 Ekim'dir. Efendiler, Kazım Karabekir Paşa'nın raporları ve tasarıları Genelkurmay'ın ilgili şubelerince incelenmiş. Bunların kabul edilip uygulanabilecek olanları dikkate alınmış ve uygulanmıştı. Ancak uygulanması devletin gücünü aşan veya ilmi bir değeri bulunmayan hayali ve keyfi nitelikteki teklifleri elbette dikkate alınmamıştı. Kazım Karabekir Paşa'ya raporlar ve tasarılar verdiği için bir takdirname verilmesi de gerekli görülmemişti. 30 Ekim günü de 2. Ordu Müfettişi Ali Fuat Paşa'nın Konya'dan geldiği bildirildi. Kendisini akşam yemeğine Çankaya'ya davet ettim. Geç vakte kadar beklediğim halde gelmedi. Kendisini aratırken öğrendim ki Fuat Paşa Ankara'ya gelince istasyonda Rauf Bey tarafından karşılanmış. Milli Savunma Bakanlığı'na uğradıktan ve bazı arkadaşlarla kısa görüşmeler yaptıktan sonra Genelkurmay Başkanlığı'na gitmiş. Bir süre Fevzi Paşa ile görüşmüş, çıkarken Fevzi Paşa'nın yaverine şu kağıdı bırakmış. 30.10.1924 Genelkurmay Başkanlığı Yüksek Katına. Milletvekilliği yasama görevime başlayacağımdan 2. Ordu Müfettişliğinden affımı arz ve istirham ederim efendim. Ankara Milletvekili Ali Fuat.
Efendiler, milletvekilliğinden istifa etmiş olduğunu meclis başkanlığına bildiren Refet Paşa'nın da istifasının Rauf Bey tarafından geri aldırıldığını öğrenmiştim. Dumlupınar'da yapılan törenden sonra Bursa ve Karadeniz kıyılarıyla Erzurum dolaylarında devam eden 1,5 aylık bir geziden sonra 18 Ekim'de Ankara'ya dönmüştüm. Birçok milletvekili arkadaş ve başkaları tarafından karşılanmıştım. Karşılayıcılar arasında Ankara'da bulunan Rauf ve Adnan Beyleri görmemiştim. Oysa dargınlık belirtisi sayılabilecek böyle bir hareketi beklemiyordum. Efendiler, bir komplo karşısında bulunduğumuzu anlamakta bir saniye bile şüpheye düşmedim. Bu durum ve görünüş şöyle bir tahlil ve değerlendirmeden geçirilebilirdi. Bir yıl öncesinden, yani Rauf Bey'in hükümet başkanlığından çekildiğinden beri Rauf Bey, Kazım Karabekir Paşa, Ali Fuat Paşa, Refet Paşa ve diğerleri arasında bir düzen düşünülmüştür. Bunda başarı sağlayabilmek için orduyu ele almak gerekli görülmüştür. Bu maksatla Kazım Karabekir Paşa 1. Ordu Müfettişliğine atandıktan sonra eski komutanlık bölgesi olan Doğu illerinde dolaşırken Ali Fuat Paşa da politikadan hoşlanmadığını ve bundan sonra kendisini askerlik mesleğine vermek istediğini ileri sürdü. Rütbesi yükseltilerek 2. Ordu Müfettişliğine gitti. 3. Ordu Müfettişi olan Cevat Paşa'nın ve bu müfettişliğe bağlı kolordunun komutanı olan Cafer Tayyar Paşa'nın da bu tertibe katılabileceğini düşündüler. Bir yıl ordular üzerinde kendi görüşlerine göre çalıştılar ve orduları kendi görüşlerine çekip kazandıklarını sandılar. İstifalarından önce bazı komutanların kendileriyle birlikte hareket etmelerini sağlamaya çalıştılar. Bu bir yıl içinde Cumhuriyet'in ilanı, hilafetin kaldırılması gibi işlerimiz ortak düzen sahiplerini birbirine daha da yaklaştırarak birlikte hareket etmelerine yol açtı. İşe politikadan başlayacaklardı. Bunun için uygun an ve fırsatı bekliyorlardı. Siyasi alanındaki ve ordudaki hazırlıklarını yeterli görüyorlardı. Gerçekten de Rauf Bey ve benzerleri parti içinde korumayı başardıkları durumlarıyla meclisin tatil dönemine rastlayan aylarda üyeler üzerinde ve yeni seçimde başarı kazanamayan ikinci grup mensupları aracılığıyla bütün memlekette milleti aleyhimize kışkırtmak üzere çalışma fırsatı buldular. Memleket içinde gizli gizli teşkilatlanmaya başladılar ve faaliyetlere de giriştiler. İstanbul'da Vatan, Tanin, Tevhid-i Efkar, Son Telgraf, Adana'da Abdülkadir Kemali Bey tarafından çıkarılan Tok Söz gibi gazetelerle birleştiler. Bu gazetelerle bize karşı imzasız yazılarla saldırıya geçtiler. Memleket kamuoyunda genel bir karışıklık yarattılar. Hakkari bölgesinde ordumuzla Nasturi ayaklanmasını bastırmaya çalıştığımız bir sırada İngiltere'de hükümete bir ultimatom verdi. Meclisi olağanüstü toplantıya çağırdım. İngiliz ultimatomuna bilindiği şekilde cevap verdik. Harp ihtimalini göze aldık. İşte sözünü ettiğimiz kimseler bu sıkıntılı günlerde ve bir yabancı devletin bize hücum edebileceği zamanda kendilerinin de bize saldırarak hedeflerine kolaylıkla varabilecekleri hayaline kapıldılar.
Savaşa hazır bir durumda bulundurmaya mecbur oldukları ordularını başsız bırakıp daha önce sevmediklerini söyledikleri politika alanına koştular. Toplanmış olan mecliste ortaya atılan bir konu da onların bu koşuşlarını çabuklaştıracak nitelikteydi. Gerçekten Milletvekili Hoca Esat Efendi 20 Ekim 1924 tarihli önergesiyle göçmenlerin değiştirilip yerleştirilmesi, yatılı okullara ne kadar parasız öğrenci alındığı ve nerelerde ilkokullar açıldığı konularında ilgili bakanlardan bir takım sorular soruyordu. Bu soruların kapsadığı işler gerçekten milleti ilgilendiren işlerdi. Bu konular bakanları eleştirmek için pek elverişliydi. Özellikle göçmenlerin değiştirilmesi ve yerleştirilmesi işlerinde herkesi düşündüren noktalar açıkça bilinmekteydi. Doğrudan doğruya ben bile yaptığım gezi sırasında gördüklerime dayanarak değiştirme ve yerleştirme işlerinin gidişatından şikayet etmiş, Ankara'ya dönüşümde bu işlerle ilgili bakanlığın kaldırılmasını ve hükümetin bütün imkanlarıyla harekete geçirilmesini sağlayacak bir yol tutulmasını teklif etmiştim. Bunda anlaşmıştık. Bu durum bile saldırıya geçeceklerin bu konuda çok taraftar kazanmaları ihtimalini artırıyordu. Efendiler, komployu sezdikten sonra tedbirini bulmakta güçlük çekilmedi. Bıraktığımız noktadan başlayarak durumu aşama aşama bilgilerinize sunayım.